Nasılsınız? Ne yapıyorsunuz? Arkadaşlar bir konuşma olacak. Birazdan Toca Life dizimiz, yani dizimiz devam edecek. Arkadaşlar ben daha diziye isim koymadım bu arada. Sizce ismi ne olsun? Yani düşündüm düşündüm bulamadım. Bence ismi şey olsun. Kötü anne. Peki ya sizce? Kötü anne olsun. Unutmuyor bir daha. Bana da böyle söyleyin işte olsun. Bitsin gitsin. Arkadaşlar şimdi ben canlı yayını kapatıyorum. Kimse girmedi ama aşağı girin bakın ki ben de bilin ki ben canlı yayındayım şu an. Herkesin canlı yayınıma girmesini istiyorum. Çok güzel bir bölüm olacak. Aklımda çok güzel bir planlar var. Hadi ben o zaman gidiyorum. Bye. Bay bay arkadaşlar. Şimdi gidiyorum.